Depremden zarar görmüş yurttaşlarımızın, komşularımızın haklarını korumak, mağduriyetlerini gidermek, bir an önce evlerine girmeleriyle ilgili bizim üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız. İdareci olarak gelmedik biz, idare etmeye gelmedik. Biz bu kenti yönetmeye ve yeniden inşa etmeye geldik. Siz çalışan arkadaşların hakkını sonuna kadar koruyun, biz de sonuna kadar sizin yanınızda oluruz. Çalışan kazanacak, emek veren kazanacak, alın teri döken kazanacak. Onun dışında bizim hiçbir şeye eyvallah deme şansımız yok. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Eşinizle, çocuğunuzla, ailenizle mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız.